Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz? Bir Counter Strike videosu çekiyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalımız bildiğiniz gibi neredeyse hiç video atmıyorduk arkadaşlar. Ee, artık bayağı bir videolar gelecek yani. Her gün bir video kesinlikle geliyor. yüzde yüz gelecek yani. Çok önemli bir iş, işim olmadığı sürece kesinlikle gelecek. Bu arada oyundayken görüntüm gidiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tamamdır. Bilgisayarın fanı çalışıyor arkadaşlar. Arkadan gelen ses o. Dur ya, şarjdan çıkaralım. Uyarı verince geri takarız. Evet arkadaşlar, bu arada bu videolarım bir tık kısa sürecek. Neden diye soracak olursanız, e, benim şu anda kullandığım kayıt neydi ya? Ekran şeyi, ekran kaydı alma programı çok kısa süre. Kısa süre olduğu için de maalesef ki birazcık daha az alacağız arkadaşlar. Yani on dakika en fazla. Biz de on dakikaya geçirmemeye çalışacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar oyunda pek iyi değilim. Ah be, vurulmuyor ya. Ben pompalıyla hiç oynayamıyorum zaten arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi artık her gün illaki bir video kesin gelecek. O çok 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 önemli bir işim olmadığı sürece. Ne oldu lan? Hı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi çok büyük bir işim olmadığı sürece gelecek arkadaşlar her gün video. Onun için yani İnşallah kanalımız büyür. YouTube Türkiye'nin büyük kanallarından birisi olabiliriz. İnşallah. <laughs> Bu arada arkadaşlar kullandığım kamera biraz eski. Görüntüler yüzünden o yüzden özür dilerim. Birisi arıyor arkadaşlar. Kapatalım. Kapattık. Sessize alalım bir de. Tamamdır. <clears throat> Evet arkadaşlar. Ankara çok yağmurlu bu arada arkadaşlar. Ben Ankara'da oturuyorum. <clears throat> Arkadaşlar bu arada Counter Strike, ne bileyim Zula, e, e-futbol, Minecraft videolarının gelmesi için beğenmeyi unutmayın. Yine birisi aradı. Yine kapattım.
Of, sıkmadı be. Sıktı da. Dürbünlü silah olmayınca pek yapamıyorum. Siz de diyeceksiniz arkadaşlar çok bahane uyduruyor. <laughs> Bazen. Öyle oluyor. Ba vuruyorum ölmüyorlar la. La gördü la. Aha sıkıştık, atla. Ana atlamıyor da. Aha sıktılar arkadan. Evet arkadaşlar, inşallah kanalımız çok büyür. Her gün video atacağız zaten. Yağmurlu olduğu günler evde bu şekilde oyun videoları. Yağmursuz olduğu günler dışarıya çıkıp normal dışarıda çekeceğiz işte videoları. <clears throat> Kaç dakika olmuş? Bakalım hemen arkadaşlar kaç dakikamız var daha. Son dört dakika olmuş şu anda. altı dakikamız var. En çok altı yani. Daha az da da bitirebiliriz. Çünkü bir de daha kapatma senaryosu var. Ah be. Uf, felaket la şu adam. Ya pompalı verdi ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pek güzel oynayamıyorum Counter Strike'ı. Ona, ona çok kötü sıktılar be. Kaçamadık. Sık la. Sıkmıyor ya silah. <laughs> Of, arkadan vurdu yine ya. <laughs> Of, felaket lan bu adamlar. Benim karşımda felaket oynuyorlar. <laughs> Evet arkadaşlar, Counter Strike videoları bu arada, bu arada daha az gelecek. Çünkü daha kendimi iyileştirmeye çalışacağım. Görüyorsunuz çok, o kadar kötü oynuyorum, herkes öldürüyor. <laughs> Vuruyorum vuruyorum ölmüyor ya. Yeni doğan birini nasıl öldüreyim ya?
Bak mesela sıkıyorum ölmüyor arkadaşlar. O da benim iki vuruşta öldürüyor. Hı. Allah! Sinir oldum ya. Bakın iki vuruşta pompalıyla ölüyorlar sadece. Ben de pompalıyla oynayamıyorum. Hı. Ya kapat ya, kapat ya arkadaşlar. Sizin için çok özür dilerim bu arada ya. Şu arkadaşlarım yani meşgul olduğumuzu anlamıyorlar arkadaşlar sanırım. Kapatıyoruz arıyorlar, kapatıyoruz arıyorlar. Meşgulüz diyoruz ya. Meşgulüz yani, açmıyoruz ya. Hiç sevmiyorum arkadaşlar böyle böyle kişileri. Evet arkadaşlar, videoyu da bitirelim. Çünkü az kaldı dakikamız. Son bir adam daha öldürüp bitireceğiz. Evet arkadaşlar, hemen oyundan çıkalım. Kapatalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu videomuz birazcık kısa oldu. sekiz dakika oldu. Neden sekiz dakika oldu anlattım size zaten. Çok az yani şey, kameranın, kameranın değil ekran kaydedicinin süresi on dakikaya geçmiyor. on dakika sonra bitiyor. O yüzden bu videomuz biraz az oldu ama daha iyi bir ekran kaydedici videodan sonra yükleyeceğim. Ve artık videolarımız daha uzun olacak ve daha eğlenceli olacak. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın artık. Her gün ama her gün ama her gün video geliyor yani. Bir daha sanırım söylememe gerek yok.